Biraz girişimlerle işbirliği konusunda bir panel yapalım istedik ve Erdem Sağlamer, hoş geldin Erdem. Bu panelimizin moderatörü olacak. Onur Kırcı, Allianz Türkiye'nin CMO'su ve Evren Ayorak, Allianz Türkiye'nin CIO'su. Erdem de Allianz Türkiye'nin müşteri yönetimi direktörü. Hepiniz hoş geldiniz. Zaten geçtiğimiz seneden beri bunu biliyoruz ve içtenlikle de görüyoruz. Yani siz girişimlerle işbirliği yapma konusunda şaka yapmıyorsunuz. Oldukça <laughs> heveslisiniz. Bu noktada 3 tane farklı departmanın yöneticisi olarak da sizlerin burada sohbet etmeniz beni de çok mutlu ediyor. Erdemciğim, sen paneli de yöneteceğin için ben yavaştan ekranı da kapatıyorum. Kendimi de sahneden alıyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa buradayım. Keyifle de dinleyeceğim.
Tabii ki.
Kolay gelsin.
Çok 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 teşekkürler Kaan. Katılan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Herkese selamlar. Ben bugün sizlere günümüzde müşteri deneyimi dünyasının mevcut durumu, müşterilerin beklentileri hakkında kısaca bilgi verip startuplarımıza tavsiyelerle konuşmamı sonlandıracağım. Başlamadan önce kendimi biraz böyle tanıtmak gerekirse endüstri mühendisiyim. ISF sertifikalı Coactive Coach, Design Thinking Coach, Six Sigma Black Belt sahibiyim. Allianz öncesinde çeşitli şirketlerde müşteri deneyim üstüne tecrübelerim oldu. Yaklaşık 2 yıldan beri de Allianz Türkiye'de müşteri yönetimi direktörü olarak görev yapıyorum. Allianz'ın müşteri odaklı dönüşüm yolculuğunda ekibim ve iş arkadaşlarımla birlikte görev alıyorum. Bunu biraz işten çıkartıp yaşam tarzım haline de getirdim. 20 yıl aşkın zamandır da böyle kendini müşteri deneyimine adayan, gönül veren bir profesyonelim. Çalışma hayatım boyunca da müşteri odaklı kültür dönüşüm programlarına liderlik ettim. Deneyim üzerine stratejik projeler, design thinking, müşteri odaklı tasarım, customer journey ve müşteri analitiği konularında görevler aldım. Allianz aslında insanı odağına alan bir şirket. Bu açıdan ben çok şanslıyım açıkçası. Bu yüzden de Allianz seninle diyoruz. Bu sadece iki kelime ama çok geniş bir kavram. İnsanlar bize en değerli varlıklarını emanet ediyorlar. Canlarını, yakınlarını, çocuklarını, paralarını, ev arabalarını, değerli eşyalarını. Biz de bu doğrultuda müşteri odaklılıkta iyiden mükemmele giden bir yolculuğumuzda ilerliyoruz. Müşteri deneyimi dünyasına gelecek olursak da aslında müşteri deneyimi nedir diye soracak olursanız en basit tanımıyla müşterilerimizin zihinlerinde ve kalplerinde unutamayacağı ve başkalarına anlatmak isteyeceği güçlü ve olumlu anılar yaratmak en kaba tabiriyle. Biz de her zaman odağımıza müşteriyi alarak tasarımlar yapıyoruz. Süreçlerimizi de iyileştiriyoruz. Aslında biliyoruz ki hizmet ettiğimiz kişiler duyguları olan, kalbi olan insan.
Bu nedenle müşterinin de çok ötesinde aslında insan odaklılık diyoruz. Yani insanı odağına alan, bunu DNA'sına işleyen bir bakış açısıyla ilerlemeye çalışıyoruz. Çok sevdiğim bir laf var Maya Angelou'nun. İnsanlar sizin ne söylediğinizi unuturlar, ne yaptığınızı da unuturlar. Ama onlara ne hissettirdiğinizi asla unutmazlar. Dolayısıyla duygular müşteri deneyiminin olmazsa olmazı. Bir de tabii önemli noktalardan bir tanesi de değişim. Duygular kadar değişim de kritik. Biliyorsunuz dünya, koşullar, her şey ve tabii ki insanlar da değişiyor. Dolayısıyla müşteriler de değişiyor. Şirketlerin de daha önceki müşteri deneyim bakış açısıyla şimdiki bakış açılarının da çok farklı olduğunu görüyoruz. Açıkçası benim ilk çalışmaya başladığım zamanlarda müşteri deneyimi diye pek bir şey yoktu. Müşteri hizmetleri deniliyordu. Zamanla bu müşteri memnuniyetine evrildi. Şimdi artık müşteri deneyimi ve duygulara dokunmaya odaklı bir gelişim söz konusu. Şimdi ürün ve hizmet mükemmelliği veya işte müşteriye sürtünmesiz bir süreç tasarlamak yetmiyor. Duygulara da dokunmamız gerekiyor. İşte bu noktada da inovatif işlerimiz, inovatif çözümlerimiz çok devreye giriyor. İnovasyondan benim anladığım da şu, bizi müşterinin gözünde özel kılan ve karşılığını ödemeye razı olacağı bir katma değer yaratan tüm yenilikler bence bir inovasyondur. Bu amaçla da global gelişmeleri, teknoloji üretenleri ve startupları müşteri deneyimimizi daha ileri taşımak için sürekli takip ediyoruz. Elbette yurt içinde ve yurt dışında da sosyo-kültürel ve ekonomik durumlar farklı. Dolayısıyla Türkiye'deki ekosistemin ihtiyaçlarını ve gerekliliklerini daha iyi anlayanlar olarak Türk startupları daha yakından ve ilgiyle takip ediyoruz. İşbirliği yaptığımız yabancı girişimlerimiz var ama programlarımızda yerli startuplara da odaklanıyoruz. Müşterilerimize dokunan süreçleri mükemmelleştirmek için halihazırda startuplarla çalışıyoruz. Örnek vermek gerekirse Hayat Emeklilik tarafında akıllı BES, onun dışında robotik hasar süreçlerinde fotoğraftan hasar oranı tahminleme, uzaktan risk analizi gibi şeyleri söyleyebiliriz. İlaveten iç süreçlerimizi de mükemmelleştirmek için de startuplarla çalıştığımızı da söyleyebilirim. Burada yaptığımız kritik unsurlar teknolojiyi de kullanarak müşterilerimizi pozitif yönde şaşırtan, duygularına dokunan, onları bize hayran bırakan, bize tekrar gelmelerini ve başkalarına tavsiye etmelerini sağlayan projeler üzerine odaklanıyoruz. Bu noktalar çok çok kritik. Bir de tabii müşteri deneyimiyle startupların inovatif modeller geliştirirken kullandığı yalın girişim modeli var biliyorsunuz. Çok kabaca bahsetmek gerekirse aslında bu modelin temelinde bir iş fikriyle, hipotezle yola çıkılıyor ve bu hipotezin doğrulanması için müşteri görüşmeleri yapıyoruz. Müşteri içgörülerini topluyoruz. Müşteriler nerelerde sorun yaşıyor, nerelerde ihtiyaçları var bunları tespit ediyoruz. Akabinde de iş fikriyle devam ediyoruz veyahut revize ediyoruz bunları. İşte yeni bir iş modeli oluşturma sürecinin en temelinde de ister B2B, ister B2C olsun, müşteri beklentileri çok yer alıyor. Dolayısıyla startuplara en önemli tavsiyem aslında şu: iş fikirlerine aşık olmamaları, çözmeye çalıştıkları probleme aşık olmaları daha kritik. İlaveten startuplar müşteri olarak sigorta sektöründe deneyimlesinler bence. Sigorta süreçlerini özellikle. Bizzat nerelerde iş modeli geliştirebilecekleri ilgili çok önemli ipuçlarını da bulacaklarına ben eminim. Farklı bakış açılarıyla bizlere de yeni ufuklar açabileceklerini de düşünüyorum. Şimdi bu noktada ben sözü biraz Onur'a aktarmak istiyorum, vermek istiyorum. Startuplarla işbirliklerimiz Allianz açısından çok önemli, çok kıymetli. Senin de dijital tarafta çok yoğun bir tecrüben var, birikimin var. Dijital stratejimiz açısından startup işbirlikleri konusunda değerlendirmeni bizle ve katılımcılarımıza paylaşabilirsen çok seviniriz.
Teşekkürler Erdem. Öncelikle herkese sevgilerimi iletiyorum. Tabii bu platformda sıfırdan dijitalleşme niye önemlidir, dünyamız niye dijitalleşmesi gerekiyor falan gibi konulara çok girmek istemiyorum. Zaten konumuz bu. Ama şunu kabul etmemiz gerekiyor. Dijitalleşme dediğimizde sigorta sektörü, sektörel anlamda bahsedersek bazı bu konuda öncü sektörlerin bir miktar gerisinde kalmış durumda. İşte biz Allianz olarak birkaç yıldır gerek teknolojiye, gerekse de bu mindset'e yaptığımız yatırımlarla beraber bu boşluğu doldurmanın ve en iyi olabilmenin sadece kendi sektörümüz içerisinde değil, tüm sektörler içerisinde dijital anlamda müşteriye hizmet verebilecek, müşteri odaklı olarak bakabilecek en iyi şirket olmanın arayışındayız ve bu manada da ciddi yatırımlar yapıyoruz. Tabii büyük şirketler, bazen bu büyük şirketlerdeki o büyük gemilerin dümenini çevirmek, yönünü çevirmek çok kolay olamıyor. Burada da tam devreye startuplarla olan işbirliği ve bu işbirliğinin de değeri ve önemi geliyor. Çünkü startuplarımız gerçekten çok yetkinler. Özellikle kendi dikeylerinde, kendi yaptıkları işte geçmiş tecrübe sahibiler, birçok şeyi hızlı bir şekilde hayata geçirebiliyorlar. Bu konuda gerçekten iyiler ve bize de belli manada yol gösterebiliyorlar. Diğer tarafından da bizim de çok geniş bir know-how'ımız var, önemli bir network'ümüz var ve büyük bir müşteri potansiyelimiz var. Dijitalleşme alanına yatırım yapacağız ve biz en iyi müşteri deneyimini sağlamak istiyoruz amacıyla yola çıktığımızda bu iki mindset'in evlenmesinin çok değerli olduğuna inanıyorum ve bu manada da gerek sen bahsettin gerek de Kaan da bahsetti. Yatırımımız da var, olmaya da devam edecek diye özetleyeyim.
Harika, çok teşekkürler. Peki startup işbirliklerini Allianz olarak nasıl kolaylaştırıyoruz? Startuplara bizle yapacakları işbirliğini arttırma ya da güçlendirme konusunda bir önerin olur mu?
Evet, şimdi bunu da iki perspektifi var bence bunun. Bir teknoloji boyutu, bir kültür boyutu. Ben müsaadenle teknoloji boyutuna hiç girmeyeyim, o işi üstadına bırakayım birazdan. Evren bahseder zaten. Ama şuna inanıyorum, onu net bir şekilde söyleyeyim. Siz ne kadar iyi bir teknolojik altyapıya sahip olursanız olun, az evvel bahsettiğim mindset'i, kültürü, business'ı da bir şekilde mobilize etmezseniz o işbirliği, o dönüşüm çok kolay olamıyor. Biz de zaten bunu yapabilmek amacıyla uzun süredir bu kültür dönüşümüne ciddi manada yatırım yapıyoruz. Kurum içi girişimcilerimiz var, girişimci programımız var. Sanırım 5 ila 6 senedir devam ediyor. Birçok buradan çıkan proje, hatta çok mutluyuz da hala hayatta ve canlıda olan projeler de var. Burada birçok çalışanımızın katılımıyla beraber aslında bu ekosistem nasıl çalışıyor, bu mindset nedir? Tüm arkadaşlarımız bunu deneyimliyor. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de bununla da beraber işte HackZone programları, son 2 senedir yaptığımız HackZone programlarının da gene kurum içinde startuplarla çalışmaya çok önemli destek ve hazırlık süreci olduğuna inanıyorum. Geçenlerde LinkedIn'de de çok güzel bir şey, bir paylaşım gördüm. Hani buradan da böyle biraz alıntı yapmış olayım. Startup dostu şirket yoktur. Aslında startupla çalışabilen şirket vardır diye. Çok güzel bir söz gerçekten. O çalışabilmek çok önemli. Teknolojik anlamda tabii ki o capability'lerinizin olması lazım ama kültürel anlamda çalışanınızın o beraber o hızlı, o çeviklikle çalışabiliyor anlamında da önemli yol almak lazım. Bizim o yolu aldığımızı düşünüyorum açıkçası.
Çok teşekkürler Onur. Şimdi işin teknoloji tarafındaki üstadı Evren'e geçmek istiyorum izninizle. Evren, startupların rahatlıkla girip çıkabilecekleri, rahatça işbirliği yapabileceği bir ortam için çalıştığımızı söylüyoruz. Onur da kısmen bahsetti. IT perspektifinden bu kolaylıklardan ve bu ortamdan biraz bahsedebilir misin?
Şöyle başlayayım, hani kolaylıkla girip çıkacakları güvenlik olunca başka bir lensten yaklaşıyorum. Ama beraber rahat çalışabilecekleri bir kültür oluşturmaya ve teknoloji sunmaya çalışıyoruz. Ben şimdi şeyi düşündüm, seninle uzun zamandır çalışıyoruz ama hiç karşı karşıya gelmedik. Pandemiyle birlikte birlikteliğimiz başladı. Aynı şekilde HackZone'u hayal etmeye de ofiste başlamıştık Hümeyra ile beraber. Ama ondan sonra bunun ilk programını da dijitalde yapmak zorunda kaldık pandemi nedeniyle. Şimdi biz o zamanda bu konuşmayı ve setup'ı yapmaya çalışırken şunu düşünüyorduk biz. İşte maraton mu yapalım, hackathon mu yapalım? Birçok firmalar bunu bir şekilde yapmaya çalışıyorlar ama Sadece bir event olarak geçiyor ve ondan sonra bir sonuca varmıyor. Biz de şey düşündük açıkçası. Konfor alanından çıkacağımız alan HackZone olsun diye. Comfort Zone'dan HackZone'a geçiş. Gerçekten bunu bir 10 günlük, 15 günlük POC ile birlikte, bizim tüm mentorlarımızla birlikte, tüm çalışanlarımızla birlikte, tüm verimizle birlikte ve tüm teknolojimizle birlikte hayata geçirelim demiştik. O yüzden de ilk organizasyon çok başarılıydı. Şimdi organizasyonun seviyelere geldiğini görmek de çok keyif veriyor açıkçası. Hatta geçen seneden bu sene hala beraber çalıştığımız senin bahsettiğin firmalar, belki arayolda eklenmiş yeni firmalarla birlikte yepyeni bir ekosistem yaratmaya başladık. Biz ne sunuyoruz? Evet, biz teknoloji tarafını sunuyoruz ama aslında teknolojinin üç bacağı, bütün bu ekosistemin üç bacağı var. İnsan, mentor, bahsettiğimiz gibi bizdeki know-how'u kullanacak bilgiyi startuplarımıza geçirmek ve onlarla birlikte bir değer üretmek. İkincisi veri, ondan da biraz bahsedeceğim. Üçüncüsü ise servisler ve teknoloji. Biz açıkçası HackZone'la birlikte açık sigortacılığın Open Insurance'ını yapacağız diye bir iddia ortaya koymuştuk ve ilk HackZone programımızda bütün satış sonrası servislerimizi startuplara açarak başladık. Yaklaşık 35 tane çok ilk bir servis açılımıydı. Onun dışında da Kaan'ın bahsettiği yalınlık programıyla birlikte peyderpey bütün satış kanallarımızda web servislerden, API Gateway üzerinden sunmaya başladık. Aslında hikaye burada başlıyor. Normalde startuplar bir firmayla çalışmak istedikleri zaman ilk önce bir araya geliyorlar. Bununla ilgili servisler var mı diye bakıyorlar. Ondan sonra da bununla ilgili bir harita çıkartmaya çalışıyorlar. Ama biz aslında startuplara, insurtech'lere sizin kullanacağınız servisler hazır. Fikirler sizde, servisler bizde. Gelin birliktelikle birlikte bir değer önermesinde bulunalım dedik açıkçası. Ve bunun öncülüğünü yaptık ve şu an yalınlık programıyla birlikte de sadece satış sonrası değil, tüm satış servislerimizde web servis kanalı üzerinden hızlı entegre olabilir, kendi kendini anlatabilir ve minimum development eforu içerecek şekilde koordine ettik ve şu an startuplara sunduk. Hatta bu servislerden sadece startuplar değil, tüm partnerlerimiz, brokerlarımız, bizimle beraber entegre olmayan entegre olan bankasürans partnerlerimiz da hızlı bir şekilde entegre olup değer üretmeye başlıyorlar. Bu işin bir bacağı, ikinci bacağı da veri. Genelde son dönemlerde insurtech'ler, fintech'ler veri üzerine çalışmaya başladılar. Analitik, ileri analitik uygulamalar üzerine çalışmaya başladılar. Onların çok iyi fikirleri var ama bizde de veri var. Onların fikirlerini gerçekleştirmeye veya senin söylediğin gibi hipotezlerini test etmek için de veriye ihtiyaçları var. Biz de bu veriyi geçtiğimiz senede, bu senede startuplarımıza hızlı bir şekilde sağlayabilir durumdayız. Bununla birlikte biz 2 yıl önce başlattığımız programla biz çok bütün değişik alanlarda hizmet veren, bütün sigorta ürünlerini satan bir firmayız. Yaklaşık 5,5-6 milyon müşterimize bu kanallar üzerinden hizmet veriyoruz.
Aynı zamanda da 3 tane firmadan oluşuyoruz bildiğiniz üzere. O yüzden bizim verimiz kompleks, zengin ama kompleks. Son 2 senedir yaptığımız projeyle birlikte gerçeğin tek versiyonu olan kurumsal veri ambarımızı oluşturmaya başladık. Hepsinin merkezinde müşteri verisi koyduk. Bu sayede artık hani startuplarımız hızlı bir şekilde veriye erişebiliyorlar. Çünkü genelde veri odaklı çalışan startuplar ilk etapta bir firmayla çalışmaya başladıkları zaman veriyi araştırmaya başlarlar. Bu kendi organizasyonumuz için de geçerli. Bizimle çalışmak isteyenler için de geçerli. Bu süreyi minimuma indirme hedefini edindik açıkçası. Ve geldiğimiz noktada şu an bizimle çalışmak isteyen hem iç müşterilerimiz, kendi çalışanlarımız hem de beraber partnerlik yaptığımız firmalara veriyi en doğru şekilde tekrar tartışmaya gerektirmeyecek şekilde sağlayabiliyor durumdayız. 2 sene önce yine büyük bir yatırıma başladık. Sadece kurumsal veri ambarı değil, aynı zamanda dağıtık sistemleri de bunun üzerine yapay zeka algoritmalarını da koşmak için Big Data platformlarını kurduk. Ve şu an hani çok zengin bir Big Data, Data Lake platformumuz var. O yüzden startupların çalışmak istediklerinde sadece kendi ortamlarında değil, bizim ortamlarımızda da use case'lerini bizimle birlikte test edebilecekleri bir dünya sunmaya çalışıyoruz diyeyim kısaca özetle.
Harika, çok teşekkürler Evren. Bir sorum daha olacak. Şimdi startupların çalışma tarzı ve hızı bizi nasıl etkiliyor? Startuplar ne yaparsa IT açısından bizim ihtiyacımızı karşılarlar. Bir de hangi tip startuplara kapımız her zaman açık? Biraz o konularda da bilgi verebilirsen katılımcılarımıza.
Kaan da bahsetti, Onur da bahsetti. Biz çevik yolculuğumuza yıllar önce başladık organizasyon olarak ama biz IT olarak çok önce başladık. Zaten hani bu fikirler, bu hızlı üretme, hata kültürü, çünkü biz hatalar yaparak büyüdük, her zaman öyle oldu. IT özelinde doğdu. Biz o yüzden agile çalışmaya, agile kültüre çok adapte bir departmanız. Daha sonra bizim bu yetkinliklerimiz organizasyon seviyesine geldi ve şu an tüm kurumsal organizasyonumuz tamamen çevik yaklaşımlarla yönetiliyor. O yüzden aslında biz startup, yani tabii ki biz çok kökleri olan çok büyük bir kurumuz ama özellikle Türkiye'de son 4 yıla baktığımızda kurumun tamamen çevik yaklaşımlara geçtiğini görüyorum ve aynı zamanda da hızlı birlikteliklerde, beraber üretmeyle, sorumluluk almayla sonuçlara hızlı vardığını görüyorum. Bu nedenle hani bizimle çalışmak isteyen startuplar nasıl olmalı değil, biz onlar için nasıl olmalıyız, biz onların istediği yerdeyiz, onu görebiliyorum. Bir de onun dışında da bizimle çalışmak isteyen startupların özellikle Bizim kurumsal know-how'umuza, sigorta bilgimize çok ciddi ihtiyaçları var. Geçtiğimiz HackZone'da da, bu HackZone'da da gördüğüm gibi biz aslında buna gönül vermiş insanlardan oluşuyoruz ve çok ciddi mentor desteği veriyoruz ve bunu gönülden yapıyoruz. <clears throat> Bu sadece kuruma bir değer kazandırmak değil, gerçekten artık hücrelerimizde işlemiş bir model olduğu için. O yüzden biz hazırız. Bizimle çalışmak isteyen startuplarda bizim kadar çeviklerse beraber çalışıp değer üretmeye hızlı bir şekilde devam edebiliriz diye düşünüyorum.
Harika, çok teşekkürler hem Evren'e hem Onur'a değerli konuşmalar için çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Evren'in de söylediği gibi biz hazırız. Bu yolda birlikte yürümek istediğimiz tüm startupları bekliyoruz açıkçası. Bu minik panelimize son veriyoruz. Şimdi Fireside için ben sözü Hümeyra'ya bırakıyorum.
Ben şey yaparım, ağzınıza sağlık bu arada.
Tamam Kaan Bey.
Ben hepinizi çok keyifli bir şekilde dinledim.
Tamam, Kaan'a bırakıyorum.
Şeylerden de bahsedeyim istiyorum. Yani biz inovasyon bakış açısında bir spektrum görüyoruz hep. Yani en sol tarafında her şeyi içeride yapmak bir opsiyondur. Yani Allianz olsun, herhangi bir şirket olsun içeride her şeyi yapabilecek şeyleri olabiliyor. Spektrumun diğer tarafında da her şeyi satın alabilecek şekilde dışarıda. Ve genelde biz şirketlerde bu spektrumda farklı aksiyonlar görüyoruz. Bunda da biraz önce de bahsettiniz ya, hızlandırma programları, challenge'lar, hackathonlar, bunların hepsi farklı tool'lar aslında, araçlar. Bizim dışarıdaki inovasyonun hangi noktasına ulaşmak istediğimizle alakalı. Şu bir gerçek, bunun bir tanesi olmuyor genelde. Birden fazla aracı düzenli olarak kullanmayı adet edinmiş şirketler aslında bu gelişimi zamanla görüyor. İşte Allianz X'ten bahsettik. Daha önceki etkinliklerimizde o vardı. Yani Allianz'ın yatırım yapma ve satın alma kolu gibi de düşünebilirsiniz. Sizin iç girişimciliğiniz var. Şu an bu programda yaptığınız startuplarla işbirlikleri var diye baktığınız zaman o zaman gerçek anlamda bir inovasyon gerçekten görebiliyoruz. Bence şey için de çok güzel oldu yani ve datalar konusunda çok bahsettiniz. Aslında bu da aynı dilden konuşabiliyor olmayı getiriyor. Yani genelde büyük şirketlerde en büyük gördüğümüz problem o. Yani çok müşterileri var, çok geçmişleri var ama gerçek anlamda dijital olarak konuşabilmek için bu data hazırlıkları yok. Hani Allianz'da en azından biz de bunu birinci elden gördüğümüz için içimiz çok rahat. Şirketler gerçekten gelip sizin datalarınıza entegre olabiliyorlar ve uygun bir şekilde işbirliği yapabiliyorsunuz. Hepinizin ağzına sağlık. Ben de sizin de söylediğiniz gibi Hümeyra ile olan aslında programın son kısmına geçeceğim yavaştan. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. En yakın zamanda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.